Dokuz doktor yaşayandır.
Olmaz kardeş, Türk milliyetçisinden terörist olur mu?
Türk milliyetçi vatanı milletini sevmektir.
İnancımızda milliyetçilik yoktur.
Bildiri dağıttılar. Bunlar düşmandır, asılacaktır. Her tarafta vurun öldürün dediler. Atatürkçü insanlar, Kuvayi Milliyecilere, Kalpaklılara.
Türk milliyetçisinden terörist olur mu?
Olmaz. Olur mu ya? Terörist.
Devletine, milletine, örf ve adet ve geleneklerine bağlı kalan insan Türk milliyetçisidir.
Türk milliyetçiliği nedir?
Türk milliyetçiliği nedir? Çok bir güzel soru da onun cevabını veremem. O kadar okumadım ben. Hiç okumuşluğum yok benim.
Yok. Sizce, sizce bir Türk milliyetçisi nasıl olması gerekiyor?
Birbirine sahip çıkması lazım. Evet. Acını, susuzunu, öksüzünü, yetimini düşünmesi lazım. Evet. Ama bizde o yok.
Olması gereken tanım böyle işte zaten.
He. Onu düşünen adam zaten el atar yapar. Herkes kendini düşünüyor. Cebime girene bakarım ben niye tekin olursa olsun diye.
Sizce Türk milliyetçisi ne demek abi?
İşte aynı arkadaşın dediğini ben de katılıyorum.
Evet.
Vatan millettir. Başka ne yapacaksın? Tek kelime bu.
Türk milliyetçiliği mi? Vallahi şu anda hiçbir şey çağrıştırmadı.
Bence Atatürk'ün kitaplarına sahip çıkıp e, Cumhuriyetçi, Cumhuriyet'in arkasında olan ve ülkesine sahip çıkan gençler.
Türk milliyetçi vatanı milletini sevmektir.
Vatanını milletini sevmek. Türk milleti, evet.
Peki Türk milliyetçisinden terörist olur mu?
Olmaz. Olur mu ya terörist?
Peki sizce Türk milliyetçiliği nedir?
Ya vatan sevgisi. Başka ne olacak?
Olur mu Türk milliyetçisinden terörist?
Olmaz. Olur mu? Türk vatandaşı teröristten hiç yanına yanına geçmemesi lazım.
Türk milliyetçisi devletine milletine bağlı bir insandır kardeş benim bildiğim.
Peki Türk milliyetçisinden terörist olur mu?
Olmaz kardeş, Türk milliyetçisinden terörist olur mu?
Vatanını koruyan, vatanını savunan bir millet.
Peki Türk milliyetçisinden terörist olur mu?
Olmaz, yok.
Vatanını, milletini sevmek demektir.
Peki Türk milliyetçisinden terörist olur mu?
Olmaması lazım. Olamazdı. Türk milliyetçiliği nedir? Siyasi görüşü ne olursa olsun devletine, milletine, örf ve adet ve geleneklerine bağlı kalan insan Türk milliyetçisidir.
Peki gerçek bir Türk milliyetçisinden terörist olur mu?
O devlete ihanet demektir. O devlete doğrudan ihanet demektir. Onu artık terörden de öte derim ben, değerlendiririm.
Ama bir Türk milliyetçisi yapmaz diye görüyorsunuz.
Gerçek Türk milliyetçisi e, kanında tırnak ucu kadar e, bir e, inancı olan insan bunu yapmaz.
Size göre Türk milliyetçiliği nedir?
Türk milliyetçiliği dedim. Yani yetmiş iki millete bir nazarla baktığım bir Hünkar Hacı Bektaş Veli var. Yani dini, dini, Irkı, milliyeti sorulmadan, inancı sorulmadan insana, insan gözüyle bakmalı. Vicdanını çalıştırıp da bir insan bir insana yardım edebiliyorsa, hiçbir koşulsuz, çıkarsız, bizim için o insan en yurtsever insandır. Yani dünyayı da bir evimiz olarak görebiliyorsak, yani bu dünyada e, milliyetçilik, kafatasçılık artık bitti. İnsanlar artık e, birbirlerine sevgiyi akıtmaları lazım.
Ben Atatürk milliyetçiliğinden bahsediyorum ama.
Atatürk milliyetçiliği de bu şunu delalet eder. Yani kısacası ben e, edep diyeyim. Edebi de ayırırsak eline, diline, beline sahip olmak var. Eline derken Hünkar Hacı Bektaş Veli devletine sahip çık diyor. Diline derken konuştuğun diline sahip çık diyor. Beline derken doğuran, doğuran o ananın yetiştirdiği insanı topluma yararlı, faydalı bir insan olarak yetiştirip de insanlara faydalı bir kişi haline getirdiğin zaman bu en büyük yurtseverlik ve milliyetçilik olmuş. Atatürk milliyetçiliği de bu edepten geliyor. Edepli olan insan yurduna da sahip çıkar, insana da sahip çıkar. Vicdanlı olup kendisinin e, için ne istiyorsa karşısındaki insan için de onu isteyen bir anlayışı e, tamamen tesis etmeye çalışır. Bu şekilde olur. Bir şey değil.
Peki Türk milliyetçisinden terörist çıkar mı?
Yani e, terörizm kavramı çok e, tahriş edici, taciz edici bir kavram. Yani insan, ben e, Atatürk'ün Bursa Nutku'nu herkese tavsiye ediyorum. Bursa Nutku'nda Türkiye misak-ı milli sınırlar içerisinde kendi içerisinde düşman yetiştirmişse bir genci de karşısına dikilip durması lazım. Onu bize öğütlemiş Bursa Nutku'nda. Gençliğe hitabesinde demiş. E, Mehmet Akif Ersoy ilk İstiklal Marşı'nda ne diyor? Korkma diyor değil mi? E, Çanakkale'de niçin yedi düvele diyor. Yedi tane emperyalist ülkeye karşı mücadele veren iki yüz elli dört bin şehidimiz var değil mi? Evet. Bu iki yüz elli dört bin şehidimiz içerisinde sadece buranın Sünni insanları mı vardı? Hayır. Alevi insanları var değil mi? E bunun dışında Hristiyan, Rum insanların da olduğunu biliyoruz. Türk olup da ölenler içerisinde, şehit olanlar içerisinde. E şimdi bu insanları düşünün ve bu insanlar niçin öldüler? Hiçbir şey düşünmeden. Bu vatan kalsın diye değil mi? Şimdi bu vatan sever insanların bin dokuz yüz yirmi üç ruhundaki insanlara Osmanlı Devleti ne dedi? Atatürk'ün Kuvayi Milliyesi'ne helikopterler, o dönemlerdeki teyyarelerle bildiri dağıttılar. Bunlar düşmandır, asılacaktır. Her tarafta vurun öldürün dediler. Atatürkçü insanlara, Kuvayi Milliyecilere, Kalpaklılara. E şimdi bu insanları terörist olarak görüyordu o dönemin Osmanlı padişahı. Ve kendisi ne yaptı? Bu ülkenin vatanseverleri burada kaldı, mücadele etti.
Türkiye tamamen emperyalist ülkelerden sildi süpürdü ve attı, Ege Denizi'ne döktü. E bu insan ne yaptı? Namusunu ve şerefini Vahdettin gitti gemideki İngilizlere emanet edip kendisi kaçtı gitti. Şimdi burada milliyetçi olan Vahdettin mi? Atatürk taraftarları insanları mı?
Vallahi dedim nereden döndürüp getireceksiniz diye ama çok güzel bir tanım yaptınız.
Yani bu tanımı bizim milli tarihimizi resmi üretim değil, gerçek milli tarihimizi öğrenmek istiyorlarsa insanlarımız birazcık sorgulasın, araştırsın ve okusun. Çünkü insanların kafası bulanmadan durulmuyor. O yüzden bizim ne yapmamız lazım? Kendini bilen insan okur ve araştırır. Araştıran insan da vicdanlı olur. Vicdanlı insan da topluma yararlı, faydalı olmak için çalışır. Hırsızlık yapmaz, yolsuzluk yapmaz. Hiçbir şekilde hiçbir hakkı ve kul hakkı diyoruz ya, onların hiçbirisinin temayül göstermez. Tacizkar olmaz. O yüzden terörist insan çıkmaz. Vicdanlı insan, okuyan insanlara terörist insan çıkmaz. Bilim insanı böyledir yani.
Dokuz doktor yaşayandır. Ben ocaklardan yetiştim.
Bir Türk milliyetçisinden terörist olur mu?
O kelimeyi bir kere kullanmam yani. Kullanmam o kelimeyi. Onlar zaten M H P'nin içinden e, bugün Bahçeli'ye her şey konuşuluyor ama bir de rahmetlik olduğu zaman herkes arkasından diyecek ki keşke ölmeseydi. Türkeş'e de aynısını yapıyordular. Aynısını söylüyordular. Bugün Türkeş'i mumla alıyorlar. Yarın da Bahçeli'yi arayacaklar. Yani sen gidip de e, şeyden adadan o insanı çağırmadı. Öyle bir şey yok. Gel dedi, bu terörizmi bitir diyor. Yani kırk milyon, elli milyon şehit vermiş bu ülke. Bakın çevremizdeki devletlere bir bakın bakayım. Hepsi savaştan ya. İnsanlar yemek bulamıyorlar. Yatmaya kalk kalmaya ekmek bulamıyorlar. Biz burada rahatın içinde onunla bununla didişiyoruz. Neyi bölüşemiyoruz arkadaş? Bir sorar mısınız bana ya? Adam de, deplerle para götürmüş. Götürmeyeydi abi. Götürürse çekecek cezasını. Ha bunun diğer belediyede varsa onlara da çökecekler abi. Kendileri de verecekler. Öyle yok. Ha kendilerinde varsa, kendi belediyelerinde varsa onlar da hesabını versin arkadaş. Bir tek gidip de şimdi bir taraflı düşündüğüm mü olmuyor işte. Toplum burada kafası karışıyor. Karıştırmayacaksın. Kim adalet uzunla gitmesi gerekiyorsa o gidecek abi. Yani bunun sağı solu yok. Bu devlet parasını kim götürüyorsa çökeceksin abi. Böyle bir şey yok. Ben zaten milliyetçilikte onu da bilmiyorum. Bulmam da öyle şey. Yani yine söylüyorum bakın. Bu ülkede yaşamayı sevmeyen insan çeksin gitsin kardeşim.
Türk milliyetçiliği şimdi e, inancımızda milliyetçilik yoktur. Irkçılık anlamında yoktur. Ama bu millet e, bu İslam'ın, bu değerlerin dün olduğu gibi bin yıldır, yarın daha nice bin, bin yıllar ki kaldı ki kıyamete kadar Allah'ın izniyle bu sancağı taşıyacak. Bu millet dünya dünya toplumu bizi bekliyor. İslam alemi bizi bekliyor.
Türk milliyetçisinden terörist çıkar mı?
Yani şimdi şöyle, e, yani her milletin mutlaka kötüsü vardır. Bizim milletimizde de e, vardı, dün bir ihanet çetesi vardı değil mi? FETÖ denen bir ihanet çetesi vardı.
Türk milliyetçisinden bahsediyorum.
Buraya geliyorum. Yani belki o insanlar da Türk kökenliydi. İçerisinde Türkler yok muydu?
Türk olandan değil, Türk milliyetçisinden bahsediyorum.
Çıkmaz kesinlikle. Çünkü mayası sağlam.
Milliyetçiliği felsefedir. Türk milliyetçiliği onurdur. Türk milliyetçiliği gururdur. Türk milliyetçiliği sanılanın aksine <clears throat> faşizmin tam tersidir. Savunmaktır. Atatürk'ün felsefesidir. Yavuz Sultan Selim'in felsefesidir. Fatih Sultan Mehmet'in felsefesidir. Bizim için de bir onurdur, gururdur.
Peki Türk milliyetçisinden terörist olur mu?
Türk milliyetçisinden terörist olmaz.
Dokuz doktor yaşayandır.
Olmaz kardeş, Türk milliyetçisinden terörist olur mu?
Türk milleti vatanı milletini sevmektir.
İnancımızda milliyetçilik yoktur.
Bildiri dağıttılar. Bunlar düşmandır, asılacaktır. Her tarafta vurun öldürün dediler. Atatürkçü insanlar, Kuvayi Milliyecilere, Kalpaklılara.
Türk milliyetçisinden terörist olur mu?
Olmaz. Olur mu ya?
Devletine, milletine, örf ve adet ve geleneklerine bağlı kalan insan Türk milliyetçisidir.